H grubunun en kritik maçlarından biri Avusturya liderliği korumak, Bosna ise ilk iki yarışında kalmak istiyor. Avusturya bu elemelerde çok formda. 7 maçta 6 galibiyet aldılar, toplamda 21 gol attılar ve sadece 3 gol yediler. Arnautovic, Sabitzer, Leimer ve Baumgartner gibi oyuncularla hem fiziksel hem teknik anlamda rakiplerine ciddi üstünlük kuruyorlar. Bosna ise iyi başladığı elemelerde son haftalarda sert bir düşüş yaşadı özellikle Romanya'ya kaybetmeleri yarıştan geriye düşmelerine neden oldu. San Marino maçlarını kazansalar da hücumdaki üretim Ceko sonrası tamamen istikrarsız bir hale dönüştü. Gol yükü daha çok Kurunic, Demirovic, Goyak üşüsüne kalıyor ancak bu üşüde de süreklilik sorunu var. Form grafiği ve kadro kalitesi düşünüldüğünde ilk yarıda Avusturya'nın oyunu kontrol etmesi ve skoru bulması beklenebilir. İlk yarı skor tahminim 1-0 Avusturya de yine. Bosna ikinci yarıda tepki arayabilir ancak Avusturya'nın temposu ve geniş kadro derinliği maçın sonucunu belirler. Maç sonu skor tahminim 2-1'lik bir Avusturya galibiyeti yönünde.